Yerler silindi dedin, dost çıktı. Ya koltuklardan da siyah su çıkarsa ne öreceksin?
Hap yuttum. Ya ne yapayım Kadir, yaptım işte, bu kadar yapabiliyorum. Senin gibi güçlü kuvvetli miyim ben?
Ha estağfurullah canım, ondan değil diyor.
Sen bir şeysin ya maşallah. Bir sana bak bir bana bak.
Senin de ama bir Adanalı tarafın var, bir kuvvetin var senin de.
Deli gücüm var.
Deli gücün var.
Tamam da evi temizlerken de delirmiyorum ya.
Deli güç. <laughs> Deli gücünü koltuklarda da göstereceğim mi?
Hadi gösterelim.
Bekle bakalım.
Belki senin enerjin bulaşır.
Evet gel ablam, suyumuzu aldık. Güzelce bezimizi de alalım. Ama şu halıyı bir katlayalım şimdi. Yok koltuk kokuyor, yok tül kokuyor. Allah aşkına şu evde koku var.
Yok da o takıntılı ya.
Yani bazen konuşmuyorum. Ay bir şey diyeceğim. Gene bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama konuşacağım. Yani takıntılı olan birini sence buzdolabının üstü öyle çamur bağlar mı?
O zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. Bağlamaz.
He, bağlamaz.
Bak ben takıntısız bir insanım, nasıl?
Yani bak cam silmeyi takıntılı hastaysam, cam silmeyi sevmiyorsan bile o camı sildirirsin. O cam öyle kalamaz, göremezsin.
Evet.
Kız plastik doğramalar böyle gri gri olmuş kız.
Hepsi duruyordu, evet.
Yani takıntılı bir insan olmasam amenna ama...
Gördüm gördüm.
Kadir maşallah insanların arkasından çok fena konuşuyorsun.
Ne yapayım?
Huyumuz.
Yüzüne söyleyip de kavga mı edelim arkadan rahat rahat söylemek varken? He?
Benim hoşuma gitmiyor.
Ama yüzüne de söyledik.
Sen hiç konuşmuyorsun. Ya şu kapıdan çıktığım andan itibaren arkamdan sallıyorsun.
Tek senin arkandan sallamıyor.
Sen sunucunun arkasından konuşuyorsun.
Kadir, ben kendim konuşunca hoşuma gidiyor. Sen konuşunca hoşuma gitmiyor.
Niye?
Neden?
Adama bak.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Kız abla yarışmacıyla...
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Aynen öyle. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Bir şey diyeceğim. Arkamdan daha şu kapıdan çıkıyorum. Ben senin sunucunum ya. İnsan sunucunun arkasından konuşur mu? Beni gömmek için yer arıyor ya.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sevdiğimden seni yerden yere vuruyor.
Ay ay ölüyorum.
Kasap sevdiği deriyi yerden yere vururmuş. Kadir.
Ah ah ah. Yerleri az öpmedim bunun yüzüne.
Çekiyoruz mu?
Bir araştırayım bunu ben bir.
Yiğit de senin gibi araştırmacı çocuk.
Rengi çok güzel. Rengine bayıldım.
Evet, Yiğit de senin gibi araştırmacı. Yiğit bunu bana aldı.
Yiğit mi aldı?
Evet.
Resmen kadının yaşam koçu olmuş. Bu yiğidi çok merak ediyorum. Kim bu yiğidi merak ediyorum.
Yiğit o, Yiğit o. Şimdi öteki.
Ay ne koltuk silerdim, ne koltuk silerdim.
Hadi Kadir, hadi.
Yağ içinde, yağ.
Sen bu sezon çok konuşuyorsun.
Konuşmayayım mı?
Konuş da çok konuşuyorsun.
Aa.
Temiz mi?
Temiz.
Teşekkür ederim Kadir.
Kadir bu daha yeni galiba. Asıl ötekine bakmak lazım.
Sen en çok onda oturuyormuş.
Bütün hayvanlar da orada oturuyormuş herhalde.
Evet, çocuklarım orada. Hayvan değil onlar. Bezim nereye gitti Kadir? Buradaymış.
Şükran Hanım genel olarak evi temiz gözüküyordu ama detaylara bakıldığı zaman hiç de temiz değildi.
Evet, petek yıkama sahnemize geldik. Kız geçenlerde bir yarışmacının evine gitti, tamam mı? Ben temizim dedi, her yerim şöyle böyle, peki dedim. Kız anam o peteği bir yıkadım. O peteği bir yıkadım. Mor koyunun yünleri aham beyle beyle çıktı.
Ama ben onun için iddialı değilim Kadir açamadığım için.
O da Adanalıydı.
Yemin et.
Vallahi ki bilmiyorum.
Neresindenmiş? Ya Adanalıyım diyene inanma ya. Sevgi Hanım da Adanalıyım diyor Sayın Bey'le.
Sen bici bici. Allah'ım Adanalı'nın orijinalini arayacağım bir de.
Evet.
Şimdi bunu sana göstermemin sebebi, arada açarsan böyle aç.
Bilmediğim için öğreniyorum. Evet öğreniyorum.
Şimdi bunun üstünü yanlarını siliyoruz. Okey.
Tamam.
Ama gel gelelim içindeki o kör olasıca petek kısmı var ya.
Hı hı.
İşte onda çok zorlanıyoruz. Bu arada peteğin de duvara pek sağlam değil. Bunu sen bir ara sağlamlaştır Yiğido'ya.
Bastırmayalım, üstümüze düşmesin, yaptıralım. Tamam.
Türkiye'de ilk kez peteği ben yıkadım televizyon tarihinde.
Gerçekten mi?
Evet, daha önce hiç gördün mü?
Ama bakar mısın Kadir'cim, akmadı.
Bak. Ne aradı o şimdi? O şimdi ne aradı? Yok artık sende yani.
Bak bir şey diyeceğim şimdi dış ses, yemin ederim var ya kapışacağız ha. Artık görüşmek istemiyorum dış ses seninle. Duydun mu? Bezimizi de aldım.
Rahat ettin mi?
Mutlu oldun mu?
Oldum. Şu an gayet mutluyum.
Desen evde yapmaz böyle.
Hmm.
Ben evime böyle şeyleri sokmam.
Ne sokuyorsun?
Çok girintili çıkıntılı bunlar. Tozu çok zor alınır.
Uğraşamaz öyle. Aa. Ya ver şu bezi ya. Şovun derdinde.
Ama bak almış koymuş oraya. Hiç silmemiş.
Nereden geldi aklına ya?
Kadın nasıl yetişsin oralara ya? Elin saf ya.
Ben takarım böyle şeylere.
Al al al, onları da al. Yok ki bir şey.
Kız sen de çok çer çöp seviyorsun ha.
Allah aşkına bu ne böyle?
Ne?
Ne?
Ya Kadir bir şey söyle.
Bari arada sırada suya sokup çıkarın şunları.
Ben onunla ilgilenmiyorum abla.
Evet biz seninle ilgilenmiyoruz, ver.
Banyoya gidiyoruz, temizledik ama bir bakalım nerelerde gene neler var.
Hadi gidelim sen.
Şöyle bir şu kabinde bir akıtalım ablam.
Hadi bakalım.
Heh, ondan sonra yok girdik kıl vardı, yok girdik saç vardı diyorlar.
Ha.
Ondan sonra bir beceri etabımız var. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım kolunun kuvveti yetecek mi? Haydi yürü.
Ay Kadir öyle demeseydin iyiydi.
Ben 2 dakikada bitirdim.
Ellerine sağlık.
Eline koluna sağlık.
Komşuyla lak lak yapacağınıza bunları temizleyin.
Ay milletle olan ilişkine de bulaşıyor ya. Ya sen ne kadar fena bir adamsın ya.
Ya var yok bir. Dış ses senden hiç beklemediğim şeyler yapıyorsun.
Kız gel muhatap olma. Evet, banyomuza geldik. Şöyle bakıyorum tekrardan. Şu kabinin camlarını neyle temizliyorsun ablam?
Şey.
Kız.
Abi o çıkıyor işte, onun için de korkuyorum ben, çok bastıramıyorum.
Ama bir şey diyeceğim, bu camlarda hiç kireç lekesi yok.
Çünkü ben temizliyorum.
Neyle temizliyorsun? Marka verme sakın ha.
Yiğit bana bir şey verdi, onunla temizliyorum.
Ay bu Yiğit kimmiş Allah'ını severseniz ya. Apartmanın kaderi gibi bir şey bu da.
Evet, senin lokelin varsa benim de yiğidim var.
Ne yapıyor? Ne verdi? Deterjan mı verdi sana?
Evet.
Adam kimyager sanki.
Evet. <laughs>
İkinizi de yan yana buraya alayım.
Evet.
Yiğit Bey bunu sökemedi mi?
Yok, sökemedik. Ben hiç söylemedim ki Yiğit'e onu.
Söyledi mi?
Sökemedi mi şimdi bunu?
Ben Yiğit'e bunu hiç söylemedim ki.
Aa.
Ben sökemedim.
Kadın sökememiş ama ne yapsın?
Ama söylüyorum, sökemedim.
Sökemedi mi şimdi bunu?
Dış ses, kesinlikle çok fenasın.
Bak bak.
Dost musun, düşman mısın? Sökemedim, yapamadım.
O ne dostu küstürür ne düşmanı güldürür. Her iki tarzdan var.
Ne yapacağız?
Ay abla içi nasıl küf olmuş bunun.
Bakayım. Doğrudur abi ya, 7 yıldır.
Bak eğil.
Doğru baba.
Doğru babam ablam ne yapalım ha olmuş işte sen de hemen ne yüzümüze vuruyorsun sen. İki tane bez verin kere burayı bir silek.
Aman ey aman ey.
Ne halım yamane, beni gelin götüre, arpa buğday zamanı.
Seni gelin götüren arpa buğday zamanı.
Bu şarkıda bahsedilen arpa buğday zamanı ne zamandır?
Ağustos zamanıdır, harman zamanıdır.
Harman zamanı, evet.
İyi bilirim.
Evet.
Çünkü köylü harmanı kaldırdıktan sonra parayı alır, harmandan sonra düğün yapar.
Hem düğün yapar hem de kışa hazırlık yapar.
Çoğu genç kız, çoğu erkek harmanın kalkmasını bekler. Köylerde düğün zamanı odur değil mi?
Şunu alan mı?
Al ablam. Bastır bastır. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistanı giyemem aman, basmada fistanı giyemem aman.
Yiyemem aman, basma da fistan giyemem aman, basma da fistan giyemem aman.
Tanananam.
Şarkıda geçen basma fistan nedir?
Basma etek, fistanda kumaşın adı basmadır.
Bak şu gördüğün var ya, basma. Evet.
Çünkü bunun motifleri baskıya yapılır.
Fistan da elbisedir.
Senin gibi zalime ben
Zalime! Buradaki zalim kime benziyor?
dış sese benziyor.
<laughs> Evet, deterjan gözümüzde söktük, dış sesimiz sağ olsun. Arada böyle işe yarıyor kendisi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ablam havalandırmanın altını da sildi. Şimdi sıra neye geldi? Beceri etabına. Kız becerikli misin değil misin?
Hadi bakalım.
Hele gidek de görek.
Hadi bir görek, ben de iddialı değilim.
Haydi buyur gel. Haydi görek bakalım sen ömründe ele tepsi gördün mü acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.